Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin üç sezondur devam eden fenomen dizisi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yeni bölümle ilgili yeni görüntüler getirdim arkadaşlar. İşte sizler için Yalı Çapkını'nın yeni çekim alanından muhteşem kareler. Bildiğiniz üzere e, yalı satışa çıkarılmıştı. Yalı satıldıktan sonra Korhanlar apartman dairesine yerleştiler. İşte apartman dairesinde geçen çekimlerden olan ilk görüntülerse bugün paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Bu çekimlerde Suna, Abidin ve Seyran'ın da görüldüğü konuşuluyor. İşte sizler için kamera arkasından sıcak görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgilerden memnunsanız ve devamlı olarak Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haberler almak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.